Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Türk savunma sanayi deniz projeleri alanında da gelişimine hızla devam etmektedir. Gelinen son duruma bakıldığında, devam eden muharip gemi inşa projeleri şöyledir. dört gemilik, İstif sınıfı Milgem Fırkateyni projesi kapsamında, birinci gemi, S T M ana yükleniciliğinde, İstanbul Tersane Komutanlığı'nda, T C G İstanbul F beş yüz on beş adıyla denize indirilmiş ve donatım faaliyetlerine devam edilmektedir. Devam gemileri olan, T C G İzmir F beş yüz on altı fırkateyninin, Anadolu Tersanesi'nde, T C G İçel F beş yüz on yedi fırkateyninin, Sedef Tersanesi'nde, T C G İzmit F beş yüz on sekiz fırkateyninin ise, Sefine Tersanesi'nde inşasına başlanmıştır. İki gemilik, Hisar sınıfı Açık Deniz Karakol Gemisi projesi kapsamında, T C G Akhisar P bin iki yüz yirmi ve T C G Koçhisar P bin iki yüz yirmi bir, Asfat ana yükleniciliğinde, İstanbul Tersane Komutanlığı'nda inşasına devam edilmektedir. dört gemilik, Pakistan için Milgem Korveti inşası projesi kapsamında, iki gemi İstanbul'da, iki gemi ise Karaçi'de, Asfat ana yükleniciliğinde inşasına devam edilmektedir. dört gemilik, Ukrayna için Milgem Korveti inşası projesi kapsamında, birinci gemi, S T M ana yükleniciliğinde, Rahmi Mustafa Koçmarin Tersanesi'nde, Hetman İvan adıyla denize indirilmiş ve donatım faaliyetleri devam etmektedir. İkinci geminin inşasına başlanmıştır. dört gemilik, Barbaros sınıfı fırkateyn yarı ömür modernizasyonu projesi kapsamında, birinci gemi, T C G Oruç Reis'in modernizasyonuna, Aselsan ve Havelsan ana yükleniciliğinde, Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda başlanmıştır. Daha sonra, modernizasyona T C G Salih Reis, T C G Kemal Reis ve T C G Barbaros ile devam edilecektir. Son olarak, altı denizaltılık, yeni tip denizaltı projesi kapsamında, T C G Piri Reis ve T C G Hızır Reis'in havuzda donatımına devam edilmektedir. Özetle, Türkiye'de ve yurt dışında, toplam altı tershanede, on beş savaş gemisi ve denizaltının inşasının, aynı anda, devam etmekte olduğu görülmektedir. Bu gemilerin dokuz adedi Türkiye, dört adedi Pakistan ve iki adedi ise Ukrayna içindir. Türk Savunma Sanayi tarafından, bahse konu gemi ve denizaltılarda sadece gövde üretimine montaj olarak katkı değil, Türk tasarımı ve üretimine sahip, savaş yönetim sistemleri, radarlar, sonarlar, gemisavar güdümlü füzeler, torpidolar, hava savunma sistemleri, baş topları, yakın hava savunma sistemleri, torpido aldatma sistemleri, elektronik harp sistemleri gibi sistemlerle kritik katkılar sağlanmaktadır. Türk savunma sanayinin, deniz platform inşa kapasitesinde gelinen durum, tarihsel açıdan incelendiğinde, ortaya şaşırtıcı bir durum çıkmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselme devrinde, İnebahtı'nın ardından bin beş yüz yetmiş yetmiş bir bin beş yüz yetmiş iki kışı boyunca toplam yüz otuz dört gemi, beş altı ay içinde yeniden inşa edildi. Böylece Osmanlı İmparatorluğu, İnebahtı'daki donanması kadar güçlü bir donanmayı yeniden kurduğunu göstererek Akdeniz'deki faaliyetlerine devam etti. Duraklama devrinde ise, Tersane-i Hümayun yani İstanbul Tersanesi on yedinci yüzyıl üçüncü çeyreğinde, yüz otuz yedi gemiyi birden tezgaha koyup, hepsini birden kızaktan indirecek kapasitedeydi. Evliya Çelebi'nin yazdığına göre, dördüncü Murat zamanında, yalnız İstanbul Tersanesi'nde, ayda altı, yılda yetmiş iki gemi yapılıyordu. Ancak, daha sonraları Osmanlı İmparatorluğu'nun gerileme dönemine girmesi ve teknolojide de yavaş yavaş geri kalmasıyla, bu sayı giderek düştü ve savaş gemileri yurt dışına sipariş edilmeye başlandı. Osmanlı İmparatorluğu'nun, donanması için, dokuz savaş gemisini aynı anda inşa ettiği, tespit edebildiğimiz en son tarih, bin yedi yüz doksan altı yılıdır. En son olarak, Sultan üçüncü Selim döneminde, bin yedi yüz doksan altı yılında, İmparatorluk tersanelerinde üretilen üç kalyon, üç fırkateyn ve üç korvet donanmaya katılmıştır. Sonraki yıllarda bu sayı, sürekli olarak azalmıştır. Savunma Türkiye kanalınca, konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. Türkiye'nin ve Türk savunma sanayinin, deniz projeleri alanında geldiği seviye, bugün pek çok ülkenin kıskançlıkla bakmasına sebep olacak seviyededir. Mevcut seviyenin benzeri bir durum, en son olarak iki yüz yirmi yedi yıl önce, bin yedi yüz doksan altı yılında yaşanmıştır. Osmanlı İmparatorluğu, anılan gemi üretim kapasitesini yitirerek yurt dışına sipariş vermeye başladığında, imparatorlukta yıkılma dönemine girmiştir. Günümüzde ise, gelişen Türkiye'nin bulunan en büyük doğal gaz rezervi, Anadolu ya da Trakya topraklarında değil, Karadeniz'de olmuştur. Üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye, ihracatının yüzde seksen ikisini, ithalatının ise yüzde doksan üç virgül beşini deniz yoluyla yapmaktadır. Özetle, tarihsel açıdan, Türkiye'nin iki asır sonra tekrar denizleri önemsediği ve ileride donanmasını kıyı suları donanmasından, açık deniz donanmasına dönüştürmesinin hiç de şaşırtıcı olmayacağı değerlendirilmektedir. Tarihsel bilgilerin kaynaklarını yorumlar bölümünde bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.